Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 31 Ağustos haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Kova burcundayım. Ay burcu, yükselen burcu, güneş burcu Kova olan arkadaşlar sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım 31 Ağustos haftasında sizleri neler bekliyormuş. Arkadaşlar siz bu haftaya çok güzel bir şekilde başlayacaksınız. Çünkü istediğiniz bir amaçla ilgili elinize bir fırsat geçecek. Ve bu fırsatı değerlendirmekte biraz zorlanacağınız görünüyor sizin. Elinizin kolunuzun bağlı olduğunu hissedeceksiniz ama kartlarınız size diyor ki hayır, elin kolun bağlı değil. Kendi kendine bir iç savaş verme, önünde seçenekler var ama bu seçeneklerin en doğrusunu seçmek adına destek al diyor size kartlarınız. Yani bu fırsat sizin gerçekten dualarınıza cevap gibi gelecek bir fırsat arkadaşlar ve bunu en doğru şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Bunun adına danışmanlık da alabilirsiniz bir farkındalık oluşturabilmek adına. Çünkü seçenekte zorlanacaksınız. Evet, benim elime bu fırsat geldi geçti ama ben bunu ne şekilde kullanmalıyım ya da ne şekilde değerlendirmeliyim diyeceksiniz. Bu arkadaşlar bu fırsat bir iş kurma babında bir maddiyat da olabilir, bir büyük bir gelir de olabilir ya da çok uzun zamandır peşinde koştuğunuz bir durumun, bir duygusal durumun doğruya bağlanması da olabilir. Ama bunu kullanırken çok dikkatli olmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Eliniz kolunuz bağlı değil, yeter ki siz o farkındalığı oluşturacak durumu, o yönü bulun diyor kartlarınız. Peki bakalım aklınızdaki kişinin enerjisi ne durumda? Arkadaşlar aklınızdaki kişinin enerjisinde de önce bir mutluluk var ama sonra bu mutluluğu nasıl yaşarız babında. Ben bu mutluluğu yaşamayı istiyorum ama bunu nasıl yaşarız? Benim de elim kolum bağlı diyor. Aslında ikiniz karşılıklı düşünüyorsunuz. Duygu durumu yoğunluğuyla ilgili bir haftanız olacak. Yalnız içinden çıkamadığınız durumlar var. Lütfen bunun için arkadaşlar danışmanlığı şu anda şiddetle size tavsiye ediyorum. Önünüzü görmeniz lazım. Çünkü sandığınız kadar eliniz kolunuz bağlı değil ya da zannettiğiniz kadar girmek istediğiniz bu evlilik yolu, bu ciddiyet yolu ya da evliyseniz bunu kurtarma yolu sizin şu anda gördüğünüz kadar zor ve imkansız asla ve asla değil. Eliniz kolunuz bağlı değil arkadaşlar. Sadece doğru kararı almak, Kendinizi netleştirmek gerek ve bu doğru kararda arkasında durarak adımlarınızı atarken sevgili arkadaşlar çok dikkatli bir şekilde atmanız lazım. Çünkü ne olursa olsun aklınızdaki kişiyle sizin kalbinizin ve fikrinizin bir olduğunu da gösteriyor kartlarınız. Peki bakalım enerjileriniz nasıl olacakmış? Arkadaşlar özellikle de aklınızdaki kişi birinden bir fikir alacak, birisinden bir destek alacak. En azından eli kolu bağlı hissettiği durumdan dolayı, atılamayan bir adımdan dolayı bir fikir, bir destek alacak. Ve sizin odak noktanız, sizin ruhunuz bir aşk yaşamak, kafesin içinde sıkışmış gibi hissettiğiniz o kalbinizi biraz feraha çıkarmak isteyeceksiniz arkadaşlar. Ve bunu aslında başarabilme imkanınız da olacak önünüzde. Yeter ki bunun farkındalığına varın diyorum ben. Çünkü durum sizin gördüğünüz kadar karanlık değil. Bir taraftan, bir çerçeveden değil de birçok taraftan bakıp da net bir kararla yola girerseniz arkadaşlar, zaten siz o istediğiniz romantizmin kapısını aralayıp o sıkışan kalbinizi biraz hür ve feraha ulaştırabileceksiniz olarak gösteriyor. Bu enerjiye sahip olacaksınız. Gerçekten romantizmi isteyen, sevgi dolu, duygu dolu bir hafta geçireceksiniz. Umarım bu güzel duygularda sizlerin zorlukların içinden <clears throat> çıkmanıza da yardımcı olacaktır. Bakalım ben ne yapmalıyım kısmında kartlarımız size ne diyecek? Adaletli ol dedi arkadaşlar. Ne yaparsan yap, ne şekilde adım atarsan at, neyi düşünmek istersen iste ama herkesi düşün ve adaletli ol, adaletli karar ver. Sadece duyguların olarak gidersen körerirsin. Duygular da bir noktadan sonra dönüşe geçer. Sadece duygusal olarak değil de hem duygunla hem mantığınla hareket et diyerek sizlere tavsiyede bulunuyor kartlarınız. Ve birinden de arkadaşlar mutlaka tavsiye alın. Bakalım iş, meslek, kariyer kartlarımız Kova burcu için neler söyleyecek? Arkadaşlar bu hafta işte, meslekte ve eğitimde, kariyerde bir diriliş var size. Belki uzun zamandır zorlandığınız bir konuydu bu. Belki uzun zamandır üstesinden gelemediğiniz bir durum söz konusuydu.
Ve kartınız size diyor ki sen bu hafta bir dirilişe dönüyorsun, dirileceksin, kendini bulacaksın. İstediğin beklentiler de önüne bu hafta sunulacak diyor. Ve bu hafta arkadaşlar birçoğunuzda şöyle bir durum da olabilir meslek durumunda. İstediğiniz statünün bir üst seviyesine de geçebilirsiniz. Bu hafta size diriliş var iş konusunda sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Peki bakalım melekler sizlere neler söyleyecek? Ve tabii ki aşk kartımız. Arkadaşlar mavi destemiz birlik kartıyla size diyor ki geleneksel bakış açıları ve yöntemler, ruhsal organizasyonlar, akıl hocaları ve seninle aynı görüşte arkadaşlarını ara. Bakın arkadaşlar, meleklerin tavsiyesi de oldu size. Sizin birilerinden bir fikir almanız gerekiyor. Bu danışmanlık da olabilir, biriyle sohbet etmek de olabilir, birinden fikir sormak da olabilir. Ama kendi kararlarınızı verirken zorlanacaksınız bu hafta. Onun için desteğe muhakkak ki fikir desteğine ihtiyacınız olacak. Ve düşünce sekizlisi diyor ki içinde bulunduğun koşullar tarafından sınırlandığını hissediyor olabilirsin. Ancak bu sadece bir illüzyondur. Seni mutsuz yapan bir durumun içinde tıkılı kalmayı reddedeceğine dair kendine bir söz ver. Bakın arkadaşlar ne diyor? Seni mutsuz yapan bir durumun içinde tıkılı kalmayı reddedeceğine dair kendine bir söz ver. Sen kendini özgürleştirebilecekken bir başkasının gelip de seni kurtarmasını bekleme dedi size melek mesajınız. Çok da net bir mesaj verdi size arkadaşlar. Ve aşk kartımız gerçek sevgi diyor. Gerçek sevgi tükenmez. Ruh eşinse seninle kalır. Seni seven seni olduğun gibi de kabul eder. Bu aşkın gerçekliği artık seni tatmin ediyor. Olumlama olarak aşkım gerçek diyebilirmişsiniz sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Bay bay.